Sırayla bakıyoruz. Kimsenin hakkı geçmiyor şu anda. Doğan Holding'e biz ne zaman bakmışız? Belki yeni baktıysak bakmayız. 14 Ekim'de bakmışız. Ne demişiz Doğan Holding'e? 1393. Aşağıda 2.10, 2.35, yukarıda 3 lirası var demişiz. Evet, başka bir şey yok. Evet, şunu bir kopyalayalım. Evet, yapıştıralım. Şimdi Doğan Holding yukarıda 3 lirası, aşağıda da 2.35 ve 2.10'ları varmış. Oraya önlem alınması gerekiyormuş arkadaşlar. 14 Ekim'de bakmışız. Yaklaşık 20 gün olmuş. Bir bakalım Doğan'da ne gibi bir değişiklik olmuş. İşte görüldüğü gibi. Analizi devam eden bir hisse arkadaşlar. 2.60 şu anda. Hala devam ediyor. Performansına bakalım isterseniz. Aslında bu hisseleri çalışması olan hisseler olduğu için bunları ben size linklerini göndereyim isterseniz. Siz linklerini izleyin. Bence gereksiz soruları şey yapalım yani. Egale edelim. Şimdi Doğan Holding'in arkadaşlar burada direnci varmış ama düzeltmesini yapmış. Performans da kötü görünmüyor. Endeksin durumuna bağlı biraz. Endekste de çok kötü bir durum zaten söz konusu değildi ama bir bakalım şöyle. Burada direnç yapmış, desteğini yapmış. Bak burada desteğini yapmış. Şimdi Doğan Holding ne olabilir biliyor musunuz? Doğan Holding'in hala yükselişi devam ediyor. Yani Doğan Holding'de aslında problem yok. Problem bizde niye? Sabretmiyoruz yani. Sabırsızlık var bizde. Şimdi şöyle bir trendi var bakın şurada. Burada dirence takılmış ama niye öyle keskin takılmış onu tespit etmeye çalışıyorum. Keskin de değil aslında. Şuradaki dirençlerine takılmış. Sorun yok. Yani burayı kırarsa burada bir direnci varmış. Biz yazmamışız ama burayı kırarsa şurada üstte gitmek istediği bir hedefi var. Ha, burası direnç. Desteğini de yapmış burada hemen. Kısa da desteğini de yapmış. Aslında Doğan Holding'in dediğim seviyeden alan arkadaşlarım şu anda epey bir kar etmiş olması lazım. Yukarıda %2 üstünde direnci var. Kırarsa endeksin durumuna göre %8'e hatta %10'a kadar yükselişi var. Bak. Bakalım bir daha bakalım. %2 kırarsa %10. Evet. %10 var. Oralar işte biraz oralarda sıkıntı olabilir. Şu anda burada ara dirençlerde. Şimdi bir bakalım. Ben buradan bir çizeyim mi bir saniye? Şuradan bir trendini çizeyim.
Böyle bir trendi var. Şimdi ne dedik? %2 bir direnci var üstte. 2.60'larda. Kırarsa %10'a kadar dedik. Bakın kaça geliyor? 2.85, 2.90. Spekülatif orada bir takım hareketleri de olabilir. Zaten şöyle bir trendi var. Şöyle bir trendi var bakın. Evet. Şimdi 2.60 şurası zaten. Kırarsa burası ve burada görebileceği bir seviyesi var. Evet. Trendi de düzeltelim. Evet. Şimdi durum bu. Biz 3 lira demişiz herhalde, şuradaki spekülatif harekette katmış olabiliriz. O yüzden demiş olabiliriz. Şimdi burada ne görünüyor? Burada %10 gördük. 2.85. Şuradaki spekülatif hareketlerle, yani şu hareketlerle tam dayarsak şuraya. Yani 2.80, 3 lira oralar görünüyor. Yani o civarda bir yükseliş yapabilir kapasitesi var. Yani 2.90. Bir de şöyle yapalım biz buna. Tersten bakalım. Düzenleyelim tekrar şunu. Evet. Evet. Bakın bir kere şurası var. Burası görünüyor. Burayı test etmek isteyebilir. Burası güzel gidebileceği yer. Yani satış yiyebileceği yer burası işte. Orası önemli bakın. Orası benim için çok önemli. Buraya kadar yükseliş yapabilir diyor. Burayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir diyor. Orası kaçmış? %6, işte %8. %8 civarı. Burada biz göremedik ama burada da var aslında öyle bir yer. Bakın burası. Evet. Burası da yüzde kaç? %4 diyor. %4 diyor. Kırarsa %8. İşte burası. Tamam, %8, %10. %10 falan görünüyor arkadaşlar. 3 lira demişiz ama orada endeksin yükselişiyle birlikte belki öyle bir durum olabilir. %8, %10 diyor. 2.80, %10 olsa 2.85. Evet. O da buradaki seviyeyi spekülatif hareketlere katarsak oraya geliyor. Bence arkadaşlar burada yapacak bir şey yok. Endeksin durumuna göre bakın bu hissede şu anda sıkıntı yok. Desteğinden de gelmiş, tutulmuş, hala yukarıda yükseliş yapabileceği bir yer var. En kötü ben şurayı gördüm zaten. En kötü şurayı gördüm. Yani tepki alımı falan vesaire gibi durumlar olursa %4'ü var yani. %4 dolar bazında %4'ü var. O %4'te Kötü şartlarda şuraya denk geliyor işte. Hatta buraya kaç olarak yansıyor? %7 olarak yansıyor. Yani 2.80'ler görünüyor. Yani ben şöyle diyesim var arkadaşlar. Doğan Holding yukarıda şu anda destekle yapmış. Şu andaki desteğini de yazacağız. 2.80 ve 3 aralığında gidebileceği yeri var arkadaşlar. Evet. Destek de şu anda. Endekste problemde çıkmazsa ciddi bir problem. Oralar görünüyor. Şu anda da mevcut seviyesi destekte yani destek yapmış yani. 2.60'ları da destek yapmış. 2.50'leri. 2.50 burası. Yani mevcut seviyesi destekte 2.55'leri destek yapmış. Hatta 2.50 diyebiliriz buraya. 2.50. Evet. Destek yapmış. Şimdi problem yok. Devam ediyor. Yukarıda şu seviyeyi eğer 2.80'i kırarsa orada bakarız tekrar sorarsınız. Daha fazla yükseliş yapma imkanı var mı? Var arkadaşlar. Bakın var. Ama orada bakmak lazım. Daha fazlası da olabilir bakın. Şimdi endeks de yükseliyor ya. Eğer orayı kırarsa totalde %10'a kadar yükselişi var. Totalde dolar bazında %10'a kadar. Hatta burada birazcık fazla da olabilir. Bakın şurada. Tam çizersek. <clears throat> Evet. 2.80, 2.90, 3. O yüzden dedim 3'e kadar yolu olabilir. Evet. %10. Kaç diyor %10? 2.80, 2.80 küsür. Evet. 2.85. Orada spekülatif hareketler var. Şimdi durum bu arkadaşlar. Oralarda bakarız. Yani 3 ve üzerine kapanırsa orada sorarsınız bakarız. Ama şu anda maksimum bu rakamlar görünüyor. Evet. Zaten önceden de bunu söylemişiz. Aşağıda 2.50 desteği var. Performans yok ama destek de güzel destek. Fena değil. Endeksin yükselişiyle yükselebilecek kapasitesi var. Ama burada bir desteği daha var. Hani kayar, endeks düzeltme yaparsa burada bir desteği daha var. Onu vereyim. Hani kayarsa nereye kayar diye sorarsanız onu vereyim. Kaymış gerçi de kaymış. Oraya da kaymış yani. Şurada bir desteği var işte. Bir saniye. Şuradan çizeyim bir saniye. Güzel desteği burası. Evet, kayarsa şuralara kayar gibi görünüyor. Burası güzel destek. Spekülatif kaydığını düşünelim. Burası olur. Evet. Buralar çok güzel. Şimdi onu bir yazalım. Herhalde o da önceki seviyeler. Eğer öyle bir durum olursa. Öyle bir durum olursa endeks zaten bunu şey yapar. %6 da aşağı görünüyor. Fark ettiyseniz aşağı ve yukarı hemen hemen eşit. Hemen hemen eşit. Şimdi tamam onu da yazalım. %6 aşağı nereye denk geliyor? Mevcut seviyesinden %6 aşağı. İşte burası arkadaşlar ya. Burada aşağı yukarı hareket yapıyor. %6. 2 2.40'lar. 2.40'larda da güzel desteği var. Yani 2.50, 2.40, yukarıda 2.83. Bu bantta şu anda hareket ediyor. Yani performans ne dedik? Performansı destekli ama mükemmel değil. Endeks iyi olduğu sürece sorun yok. Endekse bakmak lazım. Burayı da kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. İşte totalde de mevcut değerinden %10'a kadar yükseliş yapabilecek kapasitesi var. Daha fazla olabilir mi? Valla oraya gitsin de orada bakarız arkadaşlar. Gidersin. Evet. Yani durum bu. %10'da işte dediğimiz gibi 2.80, belki spekülatif 2.90 o civarlar, belki 3 liraya kadar olabilir gibi bir durumu var. Çünkü niye? Şimdi endeks yükselirse arkadaşlar bu hisse 2.80'e 2.85 lira gittiğini düşünelim. Orada endeks primini de yapacak. Muhtemelen bu orada bir 5 basamak 10 basamak fazla yapar. O da 2.90, 2.95, hani maksimum 3 gibi bir rakama ulaşır diye düşünüyorum. Ona istinaden dedim. Bu hisseye geçiyorum arkadaşlar. Doğan Holding aslında biz sıkıntı yok ki arkadaşlar. Boşuna bakma nedenimiz ne biliyor musunuz? Biz bu hisseye demişiz ki aşağıda sildim ben onları da 2.10 ve 2 desteği var. Oraların önlemini alıp yukarıda 3 liraya, 3 liraya hedefi var demişiz değil mi? Yani biz şu anda bakmamız bile doğru değil. Yani sabretmemiz gerekiyor. Yani burada takılmış ara direnci varmış. Yazmamışız ama ara direnç yani o. Düzeltme yapmış. Tekrar endekse bakıp daha fazla yükselişi o şekilde beklenebilir. Endeks dirençlerde şu anda ama endeksin performansı güzel. Endeks kırmadığı sürece sorun yok. Endekse bakılır. Peki sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar.